Merhaba arkadaşlar, bugün size ev yapımı kaymağımızdan nasıl tereyağı yapılır onu anlatacağım. Bunun için bir miktar kaymağımız var. Bu kaymağı isterseniz siz kendiniz direkt yoğurdun üzerinden alabilirsiniz veya direkt pişirdiğiniz sütün soğumasıyla üzerindeki kaymağı alıp onu değerlendirebilirsiniz. 5 litrelik bir bidonumuz var böyle. Geniş ve derin olmasını istiyoruz. Çünkü çırpıcı kullanacağız. Çırpıcıyla yaparken sıçramaması için biraz derin olması gerekiyor. Kaymaklarımızı şişeye koyarak başlıyoruz. İçine doldurduk. Tabii şunu da merak ediyor olabilirsiniz. Ben bu kaymakları bekletirken derin dondurucuda bekletiyorum. Çünkü dışarıda hani normal dolabın içinde bekletirseniz belli bir süre dayanıyor. Ondan sonra bozulabiliyor. O yüzden derin dondurucuda bekletmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi buna ılıktan biraz daha soğuk 1 litre kadar su ekliyoruz. Şimdi yavaş yavaş mikserle çırpmaya başlayacağız. Bakın yavaş yavaş olmaya başladı. Hemen hemen toplanmak üzere. Çok az daha devam edeceğiz. Ondan sonra yağımızı çıkaracağız artık. Evet arkadaşlar, şu an yağımız hazır hale geldi. Bakın. Bunu mikserde çırpmam yaklaşık 5 dakika sürdü. Tabii az önce bir şey söyledim, onu da tekrar belirtmek istiyorum. 1 litre süt koyacağımızı söyledim. Bu sizin koyacağınız kaymağa göre değişir. Çünkü eğer kaymağınız fazlaysa 1 litreden daha fazla koyabilirsiniz tabii ki. Bunu nasıl ayarlayacağım diye soruyorsanız bakın şu an bu içindeki ayranımız normal ayran gibi. Yani marketlerden satın aldığınız ayran gibi cıvık olacak çırptığınızda. Şimdi bunu çıkarıyoruz yavaş yavaş. Oldukça fazla yağımız oldu. Olduğunu nasıl anlayacağınızı da tekrar belirteyim. Şimdi bunu aldığımızda birbirinden yapışmayacak haldeyse artık olmuş demektir. Çünkü eğer birbirinden hani ayrılıyorsa olmamıştır. Biraz daha çırpmanız gerekiyordur. Fakat birbirine tamamen yapışıyorsa, ayrılmıyorsa, ayranın içinde yağlar tamamen alınabiliyorsa artık yağımız olmuş demektir.
Evet, şimdi yağımızı aldık, biriktirdik. Bakın çok güzel birbirine yapışır durumda şu an. Toplanıyor. Ama bu şekilde tabii ki bitmiyor. Bunu bir de yıkamamız gerekiyor. Bunun için bir miktar su kullanacağız. Yağımızın her seferinde karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra bu beyaz su artık durulaşana kadar, yani normal su şeklini alana kadar bu şekilde karıştırıp yıkamamız gerekiyor. Aksi halde bu biraz yağımız biraz ekşi olur. Yoğurt tadı gelir içinde, ayran tadı gelir. O yüzden ne kadar temiz yıkarsak o kadar güzel olacaktır yağımız. Şimdi bunu döküyorum. Bakın hiç yağ gitmiyor suyla birlikte. Çünkü zaten yağ birbirine yapışır kıvamda şu an. Tekrar su döküyorum. Bu şekilde karıştırıp bu yağın içindeki bütün ayranı temizlemeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bakın artık tamamen temizlendi. İçinde herhangi bir ayran kalmadı. Su normal su gibi oldu. Bu yüzden artık işlemimiz bitmiş demek oluyor. Bu suyu da döküyoruz. Evet. İşte gördüğünüz gibi yağımız hazır. Şimdi ben yaptığımda bu biraz fazla yağ çıktı. Çünkü kaymağım fazlaydı. Bu sizin kullandığınız kaymağa göre çıkacak yağ oranı değişir. Ben biraz uzun süre beklettim, fazla oldu. Bir de şöyle bir durum var. Yani direkt kaymaktan yaptığımız için hani yoğurtlu kaymakla sadece kaymaktan yapmanın hani yağ oranı değişir. Ben direkt kaymaktan yaptığım için yağım fazla çıktı. Burada yaklaşık yarım kilodan fazla yağ var. Bu yağı nasıl muhafaza edeceğinizi de söyleyeyim size. Şimdi buna isterseniz tuz ekleyip uzun bir süre buzdolabının normal alt kısmında saklayabilirsiniz. Ama bu şekilde direkt kullanacaksanız, herhangi bir tuz eklemeden direkt böyle kullanacaksınız. Bu doğal yağ olduğu için, herhangi bir katkı maddesi olmadığı için çok uzun süre saklanamaz. Dolabın alt kısmında çok uzun süre saklanamaz. Ama dondurucuda istediğiniz müddette saklayabilirsiniz. Aşaması bitti. Bu şekilde yağımızı oluşturduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.